Ya şunun tatlılığına baksanıza siz. Oh, oy bizim ailemizin yeni üyesiyle tanıştırayım ben sizi. İsmi Kiko. Güzeller güzeli bir kız. Avuç içi kadar. Kiko'yu size anlatmak istiyorum biraz. Kiko bir arkadaşımız vesilesiyle sahiplendik. Ocak ayında Latte'nin kaybıyla yeni bir cana nasıl yuva oluruz? Hani çok hazır hissetmiyorduk kendimizi. Geçenlerde işte eşimle konuştuk, böyle bir kedi mi sahiplensek ve e, yavru olursa daha iyi olur. Hani bizimle beraber büyür diye düşündük bu defa. E, yine kurtarılmış bir kedi. Barınaktan olmasa da yuva arayan bir kediydi. Tuxedo yani smokin cinsi aslında e, tekir türevi. Cins kedi olmamasına özellikle dikkat ettik. Çünkü yani tekir kedi gerçekten <laughs> daha sağlıklı oluyor. Yani kuyruğu kopuyor, yerinden <laughs> çıkıyor, ne bileyim kamyon çarpıyor, tekrar canlanıyor. Kısırlaştırılmamış erkek kediler böyle yavru kedileri yakalayıp götürüp parçalayıp yiyorlarmış. Bunu da bana sahiplendiren kişi söyledi. Bilmiyordum ben bunu. Fikirtepe'de işte bu kedilerle ilgilenen böyle bir adam varmış. O görmüş ve hemen pış yapınca böyle hani anlamış yani kedinin yemek için götürdüğünü. Kedi bunu bırakıyor ağzından ve kaçıyor. Sonra alıyor ve e, Çağda Hanım'a götürüyor. Çağda Hanım da ilgileniyor bununla. Zaten annesi yok. Ve oradaki kedilerin arasında <laughs> en küçük olanıydı. Odamızdan çıkarmıyoruz. Her zaman tek bir odada duruyor. Bir ay boyunca böyle olacak. Parazit şurubu veriyorum. üç gün üst üste. on gün sonra tekrar vereceğim. Yani dünya tatlısı bir şey. Böyle minnacık şu kadarcık patileri var. Sizinle de paylaşmak istedim bunları. İsmini de şöyle seçtik. Hepimiz istediğimiz ismi bir kağıda yazdık ve Kiko'nun önüne koyduk. O seçtiği kağıt hangisi ise o isim oldu. Umarım sokaktaki canlara siz de belki bir yuva olmak istersiniz.
Ay. Bunu seçtim.
Ha, evet, ikinciyi seçtim.
Bakalım neymiş.
Bakalım neymiş.
Bakalım.
Kiko.
Ya!
Kiko mu? Kim yazmış?
Kiko ya. Ben yazdım.
Ya
Kiko
Gerçekten mi?
niye?
çıktı.
Niye Kiko ya? Bana baba yapmış.
Sana o zaman biz ne diyeceğiz sana? Sana biz ne diyeceğiz? Sana biz Kiko mu diyeceğiz artık? Hı? Kiko. Hep şurama giriyor böyle, orada uyuyakalıyor. Sabaha karşı da geldiğinde böyle anne memesi mi arıyor, ne yapıyorsa böyle yalıyor böyle buralarını falan. Daha çok küçük. Hmm. Bay bay yap. Bay bay. Oy. Bay bay. Çok tatlı, çok çok. Bay bay. Hoşçakalın.
Beni mi takip ediyor?
Evet.
Şuraya gittim. <laughs> Harbi.
<laughs>
Geri düşme.